İHA'ları kim yaptı? SİHA'ları kim yaptı? Hastaneleri kim yaptı? Şu yollardaki arabaları. Evet.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Çok sevindim.
İçim şişiyordu. Evde görüyordum sana, sayıyorum.
Ne güzel. Söyledin değil mi? Ne güzel biz de seni gördük ya.
Sana şimdi yüzüne konuştum.
Biz Allah için söylüyorum ben, vatan için söylüyorum. Ben bu vatanın şerefsizi değilim. Ben bu vatanın haini de değilim. Sizin gibi de değilim. Biz adamız adam. Biz madam değiliz. Sizin gibi değiliz. Ben Ömer Halis Demir'im. Ulan çıkartın lan eğer pislik yapın da görelim bak. Kaç tane öğrenme Ömer Halis Demir var.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu mu Erdoğan'ı mı destekleyeceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Neden? Çünkü gençlik elden gidiyor. Gerçekten kiralar gidiyor. Millet hep sokakta, hep uyuşturucu batağında. Daha ne olsun yani? Herkes kendi özgür idaresiyle vermek zorunda. Herkes özgür. Ben özgürüm. Ben Selo'ya da veririm, C H P'ye de veririm. Hiç kimsenin şeyinden değilim yani. Gençlik gidiyor. Gel bir bak da hep sokaklarda ya. Bu Türkiye'nin hali ne ya? Kira çıkıyorsun ya, bir kira daire bulamıyorsun zaten. Bir kömürlük olmuş on milyar ya. Öyle bir şey olur mu ya? Gençlik elde gidiyor ya. Hepsi uyuşturucu batağında ya. Ben daha komşumun çocuğuyla ben ambulansla hastaneye gittim ya.
Abla bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey diyeceğim sana.
Gittim ya. Yazık günah. Söyle abi.
Sen diyorsun ki gençlik uyuşturucu şeylerinde.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki bu ülkeye uyuşturucu parasını sokacağım.
Ya ne alaka abi ya?
üç yüz milyar dolar nasıl? Abla onu öyle söylemedi mi?
Abi ne? Şimdi Kılıçdaroğlu mu var ya? Ben on sene ben kendi oğlum.
Ya üç yüz milyar dolar para uyuşturucu parasını bu ülkeye sokacağını söyledi.
Ya abi ya.
Sen diyorsun ki Kemal Kılıçdaroğlu neyine veriyorsunuz ki buna oy?
Tamam, bir de onu denemek istiyoruz.
Abla ona tamam biz de diyoruz ki ya bu hizmetlerin devam etmesi.
Bak biz.
Abla sen ne istiyorsun?
Ne, ne istiyorum? Ben huzur istiyorum.
Ne istiyorsun?
Güven
Huzur
Huzur istiyorsun.
istiyorum.
olursa P K K
Evet.
Ya
Ya ne P K
gelecek kardeşim, sen
yok
K'sı ya?
ne diyorsun?
abla bir
Satacak
Kardeşim P K
dakika.
memleketi ya.
K mı var ya?
Sen nasıl huzursuzluk?
C H P P K K mı yani?
Abla sen huzursuz musun bu ülkede?
Hayır canım.
Ne
Yağı
Vallahi.
huzursuzluğu var ya?
bulamıyorduk.
Sen huzursuz musun abi?
Elektrik.
Yok. Nasıl elektrik yok?
Bir tek o. Başka bir şey yok. Var mı öyle?
Ben kırk yaşındayım.
Başka bir şey var mı?
Amerika'da da aynı.
Vallahi kusura bakmasınlar C H P.
Uyuşturucu diyorsun yani bilmem ne diyorsun. Ya eyvallah C H P C H P de yani neyine göre C H P?
Herkes özgür. Herkes özgür. Bak sen de
C H P tek gelse amenna kardeşim.
Şimdi bu adamı...
Tamam.
Abla biz bak.
Ben de Kürdüm kardeşim.
C H P tek gelse.
Ben de Kürdüm. Ben bu Türkiye vatandaşı değil mi?
Ya abla sen bizim
Ama yavrularımızı
Benim
kardeşimizsin.
kaçırdılar, dağlara çıkarttılar.
çocuğum, bir dakika, ben, ben Diyarbakırlıyım.
Onlara nasıl oy veriyorsunuz?
E
Benim çocuğum da askere gitti. Vatan görevi yaptı.
Tabii yapacaksın.
Herkes ya. Ben
tamam e.
Sen tabii yapacaksın.
bu Türkiye bayrağının altında ben
Peki sorun ne?
Tabii yapacaksın. Sana ayrıcalığım ne kardeşim?
Kürdüm diye ben P K K mıyım yani?
Sen niye bir askere gitti diye laf
Hiç alakası yok.
Abla sorun ne peki?
ediyorsun ki?
Hayır bak siz diyorsunuz sorun ne?
Hepimizin çocuğu gidiyor askere.
Ben güven istiyorum diyorum. Bizim gençlik
Ya abla ne
Hayır, benim çocuğum
gidiyor elde.
güvensizliğimiz var. Bundan önce patlıyordu bombalar.
Kardeşim sen kiracı mısın?
ya.
Kira, kirada veriyoruz her şey. Kiracı olanlar da var.
Yok yok sen kiracı mısın?
Evet pahalılık
Sen
Almanya'da da aynı,
var.
gel bak, kömürlükte
Hollanda'da eltilerim var.
Abla
Onlar da aynı.
yaşayanlar var.
sen sağa sola dökülen sebzelere, meyvelere bak.
Yani dünyanın geneli kötü.
Ucuza satsınlar o zaman. Bir kilo soğan olmuş otuz lira.
Kim satsın?
Ben alabiliyor muyum?
Kim satacak? Kim satacak?
Ben alabiliyor muyum?
Devlet mi satacak? Kim satacak?
Ben alabiliyor muyum?
Kim satacak?
Devlet oy koysun üstüne ya.
Ya ya nasıl? Ona koysun bu sefer devlet diyor ki ya polis bize ceza yazıyor, ne diyoruz biliyor musun?
Vallahi her şey pahalı. Hiçbir şey alınmıyor. Hiçbir şey alınmıyor.
Devlete para lazım. Yazacak tabii. Sen hata yaparsan, engelli yoluna park edersen sana ceza yazar.
Bak sen kendin özgür değil misin?
Sen hata yaparsan yazar.
Sen verirsin Tayyip Erdoğan'a, ben C H P'ye veriyorum.
Özgürüm. Ama tamam bir şey demedik.
Ben de özgür idarem var.
Vereceksin.
Soru soruyor, ben de
Var da
Sebep ne?
sorumu cevap
yani
Biz de
veriyorum.
mantıklı konuşacaksın.
sebep ne diyoruz?
Yani hayır diyorsun P K K, Kürt diyorsun.
Diyorsun ki ben özgür değilim. Ne özgür değilsin ya?
Ben de bir Kürt'üm.
Hayır.
Ben de bu
Abla
Ya Kürt Türk
vatandaşın altında duruyorum.
Kürt.
ayırmayacağız. Biz hepimiz.
Hani C H P'ye veren P K K mı oluyor yani?
Ya bir sürü Kürt var burada. Yok mu Kürt? Var. Abla öyle bir şey yok.
Hiç alakası yok. İşte bak ırkçılık oradan başlıyor.
Biz demiyoruz. Irkçılık yok abla. Hayır.
Yok yok.
Var
Ama sen...
Benim Kürt.
kardeşim.
Arkadaşım ben para için, pul için ben oy, oyum yok. Para para için.
Vallahi billahi
Abi.
Yalnız ne için?
gençlik elden gidiyor.
Bak bir dakika müsaade et.
Buyur abi.
Herkes özgürdür.
Ne için? Şu gördüğün burada otuz beş senedir burada oturuyor.
Görüşürüz.
Evet.
otuz beş senedir e, söylüyorum AK Partilere. Burayı da aynı bunun gibi yapın.
Ben de oğlum askere gitti. Benim eşim.
Kapatın diyor. Değil mi?
Ka-
Doğru. Abi hizmet var mı yok mu abi? Memnun musun?
Yok yok.
Bak hizmet ya AK Parti'den hizmet var mı?
Var, hizmet var. Niye yok?
Yapmadı. Hani yapmadı?
Eyvallah abi.
Sonuna kadar AK Parti.
E sonuna kadar.
yirmi beş sene.
İHA'ları, SİHA'ları kim yaptı?
yirmi beş sene.
Uçakları, Kaanları kim yaptı?
Lan dayı hastaneye gidemiyordun hastaneye.
Ya abi bırak Allah aşkına ya.
Ölüleriniz hastanede kalıyordu be.
Onu herkes mecbur abi.
Bırakın şimdi ya.
Hastane öyle mi kalacaktı?
Nasıl mecbur? Bir dakika kardeş, nasıl mecbur?
Pis mi kalacaktı?
Tamam gel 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 abi gel. Sinirlenme.
Zaten mecbur.
Nasıl mecbur?
Mecburdu. Düzelt.
Tam bundan önce mecbur değil miler miydi?
Her şey gelişiyor abicim. Her şey.
Nasıl gelişiyor da biz kardeş bak biz var ya.
Gelişeni bak, gelişmiş her şeyi AK Parti geliştirmedi.
Eyvallah biz var nasıl geliştirmedi ya?
Teknolojiyi sen mi geliştirdin?
Biz nasıl geliştirmedi? İHA'ları kim yaptı? SİHA'ları kim yaptı?
Abi.
Hastaneleri kim yaptı? Şu yollardaki arabaları sana kim verdi?
Bak şimdi. Hiçbir şeyi AK Parti yapmadı abi.
Seni gördüğüme çok
Kim yaptı?
Faşistlik var bu işte.
sevindim.
Eyvallah bacı.
Seni gördüğüme
Eyvallah.
Baba gel gidelim. Biz ben biz bıktık
beni çek.
Heh.
faşistlikten.
Bu adamı YouTube'dan, Instagram'dan izliyorum.
Bırak gel. Biz bıktık. Bizim paramızı bize satıyorsunuz.
Nasıl bıktın?
Bir dakika. Senin hiç işin yok.
E, tabii canım benim işim yok.
Bu adam çalışmıyor herhalde. Bu mikrofonun peşinde geziyor.
Tabii tabii canım.
Bunu çekmeyin.
Tabii canım evet.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Çok sevindim.
İçim şişiyordu. Evde görüyordum.
Ne güzel.
Sana sayıyorum.
Söyledin değil mi? Ne güzel biz de seni gördük ya.
Sana şimdi yüzüne konuştum.
Biz de bak biz de.
Şimdi yüzüne konuştum.
Acaba var mı burada benden memnun olmayan?
Vallahi çekmeyin bunu ya.
He?
Çekmeyin bunu. Para alıyor herhalde bu.
Doğruları söylemediğim için, doğruları söylediğim için memnun olmayan var mı? Benim burada Allah için konuştuğum için memnun olmayan var mı? He, kendim için mi konuşuyorum ben? Bir lira para mı almışım? Bir lira sizden ondan bundan para mı alıyorum? Allah için söylüyorum ben, vatan için söylüyorum. Ben bu vatanın şerefsizi değilim. Ben bu vatanın haini de değilim. Sizin gibi de değilim. Ben yediğim kabı ben yediğim kabı pislemem. Ben bu ülkenin evladıyım. Aslanlar gibi savunurum. Bu ülkede ben hizmet gördüm. Görmeyen var mı? He? Biz adamız adam. Biz madam değiliz. Sizin gibi değiliz. Yediğimiz kaba anladın mı?
Senin yüzünden, senin yüzünden, evet, senin yüzünden benim, seni biraz sus sus, biraz sus motorun soğusun.
Bak. He. Bak bu ülke, bak araba koyacak yer yok. Sokaklar dolu ama senin gibiler yüzünden böyle. Anladın mı? Susmam.
Bak elim ayağım titriyor.
Yok ya. Şuna bak. Sen kimsin de elini ayağını kullanıyorsun?
Senin yüzünden benim, benim çoluğum çocuğumun hakkına girdiniz senelerce.
Bayanlığını kullanıp gelip buraya hareket çekmeyeceksin. Anladın mı? Nasıl girdik ya? Ne yaptık? Çoluk çocuğun bedava muayene oluyor.
Ben bir şey, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus.
Bedava kitap alıyor. Bedava bilmiyorum. O yüzden mi? He? He? Sizin gibiler yüzünden bu ülke böyle.
Ne bak? Her gün, her gün.
Etrafında bir tek sen varsın ha.
Ya korkuyor millet, korkuyor.
Bir tek sen varsın. Var mı korkan ya?
Korkuyor.
Var mı korkan?
Millet korkuyor. Millet korkuyor.
Ya bir dakika.
Ay senle muhatap olmayacağım.
Bir dakika. Benden, benim sizden bir menfaatim var mı?
Bu ülkede P K K'nın gelmesinden korkmaktan başka korkan var mı? Bu ülkeyi bu millet satar mı? Satmaz. Ya bu ülke ne ya? Bu ülke Müslüman Müslüman. Biz Müslümanız elhamdülillah. Biz bu vatanın sahipleriyiz. Tamam mı? Biz bakın Ömer, ben Ömer Halis Demir'im. Yok mu başka? Sen de Ömer Halis Demir'sin. Ulan çıkartın lan eğer pislik yapın da görelim bak. Kaç tane Ömer, Ömer Halis Demir var. Hikaye yapmayın. Bana diyor ki ben bu Allah için bak, Allah için. Bak biz Selçuk Bayraktar gibi bir adamı var ya, pamuklara sarmamız lazım ya. Pamuklara sarmamız lazım. Onları korumamız lazım. Biz onların etrafında pervane olmamız lazım. seksen seneden beri bu ülke çivi çakılmamış. Ulan milli mücadele her şey artık yapılmış. Adamı eleştiriyoruz ya. Erkekler karılarına laf geçiremiyor be. Bak erkekler karılarına laf geçiremiyor. Adam dünyayı masaya oturtmuş, adamı eleştiriyorlar. Ayıp ayıp. Ya üç yüz milyar dolar para dedikleri para uyuşturucu parası, ülkeye sokacaklar.
Uyuşturucu parası ya. Uyuşturucu parası abi.
Ya ne yapacağız? Hepimiz uyuşturucu mu satacağız? Abiler, ablalar gerçekten bak. Vatanımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızı düzgün yetiştirelim. Çocuklarımızı milli ruhla yetiştirelim. Yalan konuşmayalım. Bak yalan konuşmayalım. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Uyuşturucuydu, bilmem neydi. Çocuklarımıza vakit geçirelim. Büyüklerimize vakit geçirelim. Bu ülkeye kim hainlik yapıyorsa onu dışarıda bırakalım. Dışarıda bırakalım. Neyle bırakalım? Ve sandıkta bırakalım. Bir daha gelemesinler. Bak kim hainlik yapıyorsa bir daha gelemesin.
Bu milletin aklı kesmiyor. Doydu karınları patlayacaklar. Allah verecek belalarını istemeyenlerin. Allah verecek belalarını. Başka çare yok. Erdoğan kazanmasa Türkiye eder zarar. yetmiş beş yaşındayım. Az bir tecrübem de var. Başkaları gelirse olacağız tardağan. Türkiye'nin çiçeği Recep Tayyip Erdoğan.
Ya analarımıza bak ya, analarımıza bak. Ya bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki temiz yüzlülerle beraber olun. Var mı şuradan nuru olmayan? Nur olmayan var mı? Bir de öbür tarafı çekin.
Seni destekliyoruz abi.
Alnından hepsinin yüzünden nur alınmış be. Doğrusu bu. Söylemeyecektim ama söylüyorum kardeşim.
Cumhurbaşkanımız bu teyzelerimizin dualarıyla ayakta duruyor.
Aynen. Herkes dua etmeyen var mı ya bacılar ya?
Allah ona uzun ömürler versin. O giderse biz yanarız, yanarız.
Bu sevgi işi, gönül işi, gönül. Bak gönül işi. Para işi bilmem ne değil. Bu vatan, biz neyi anlatıyoruz? Çanakkale'yi anlatıyoruz. Çanakkale'de hoşafla ekmekle Çanakkale'yi ayakta tuttuğumuzu, kazandığımızı ve devam ettiğimizi anlatıyoruz. Ya şu an biz ne yapacağız? Patatese, soğana şey mi yapacağız? Ülkeyi mi satacağız? Ulan her yer bol. Almayan var mı? Herkesin eli dolu. Ablalar herkesin hepsi eli dolu ya.
Bir kilo, bir kilo soğan bir ay görüyor insanı. Bir kilo soğan. Bir soğan için satılmaz bu ülke.
Herkesin eli dolu ya. Dolu dolu bak herkesin. Alıyoruz kardeş.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Kılıçdaroğlu bir başka mutfakta demeç vermiş.
Diyor ki o mutfaktan bir görüntü paylaşmışlar. Eğer o mutfak onunsa, o vermiş olduğu mutfak demeç onunsa ben o mutfağın parasını tamamen ben karşılayacağım cebimden, ben de devlet memuruyum. O mutfağın parasını tamamını ben karşılayacağım. O mutfağı ben yaptıracağım. Eğer gerçekten o mutfak onunsa, yok başkalarının bir gitmiş köyüne mutfakta demeç veriyor. Kendi mutfağından versin bakayım. Göreyim onu versin. Ya bu ülke kolay kazanılmadı. Ben dağda taşta da çalışmışım, her yerde de çalışmışım. Vatan için canımı da veririm.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abim, Kılıçdaroğlu adam mı ya? Ona ona ülke teslim edilir mi ya? P K K ile beraber kol kola gidiyor herif ya. İHA'lara, SİHA'lara her şeyi veriyor, bir şey yok. Altı yok, altı boş. Altı boş. Neyle yapacaksın bir şey yok. Hepsini veriyor. Ulan neyle vereceksin ya? Üretimle ne yapacaksın? Hiçbir şey yok. Sadece veriyor. Hep veriyor. Çünkü yalan olmayacak. Hep yalan. Yalan abim, onlardan bu ülkeye hayır gelir mi ya? Koalisyonlardan çok çektik ya. Çok çektik ya. seksen defa toplandılar bir cumhurbaşkanlığı seçiminde. Şimdi on tane salak bir olmuş ülkeyi yönetecek. Ya mümkün mü ya?